Selam arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Amazon'un küp modelini konuşacağız. Şimdi arkadaşlar hatırlayanlarınız vardır, bir video yapmıştım. Yılbaşı zamanında hem bu küp modelini hem de Fire Stick dört K Max modelini beraber satın almıştım. Niye o zaman satın aldım? Çünkü bunlarda belli dönemlerde ciddi indirim oluyor. Nedir bu? Bu normalde yüz yirmi euroya satılıyor. Ben o zaman altmış euroya aldım. Euro diyorum çünkü Avusturya'da almıştım. Yani Türkiye'de resmi satılan bir cihaz değil. Bunun dezavantajı ne? Bunun dezavantajı bu cihazın menüsü İngilizce ve Alexa destekleniyor sesli asistan olarak. Onu da İngilizce kullanmanız gerekiyor ya da farklı bir dilde kullanmanız gerekiyor. Türkçe desteklenmiyor. Hani altmış euroyu düşündüğünüz zaman Avrupa'da yaşayan birisi için bedava bir cihaz diyebiliriz. Yani o kadar uygun fiyata geliyor. Bizim için ama ciddi fiyatlara tabii ki getirenler oluyor. Benim satın aldığım cihaz ikinci jenerasyon olarak geçiyor arkadaşlar. iki bin on dokuz yılında çıkan bir cihaz. Birinci jenerasyon olan da iki bin on sekiz yılında çıkmıştı. Eğer ikinci elde falan satın alacaksanız buna dikkat edersiniz. Bugün anlatacağım cihaz jenerasyon iki olan. Şimdi isterseniz bir kutu içeriğinden bahsedeyim size. Cihazın yanında şöyle Ethernet adaptör çıkıyor arkadaşlar. Micro U S B'den bunu takıyorsunuz cihaza. Kendi üzerinde de bir micro U S B portu var. Buradan da güç veriyorsunuz. Şuradan da Ethernet'i bağlıyorsunuz. Kablolu olarak bununla internete ya da veri aktarımı sağlamak için filan bunu kullanabiliyorsunuz. Bu direkt kutusundan çıkıyor. Bunun yanında kızılötesi uzatma kablosu var. Arkasında port var. Oraya takıyorsunuz. Adaptörü on iki volt bir nokta yirmi beş amperlik bir adaptör arkadaşlar. Şu şekilde Bluetooth uzaktan kumanda. Bu da kızılötesini de destekliyor. Bluetooth'u da destekliyor. Bunu da böyle kullanabiliyorsunuz. Şöyle jelatinini de çıkartayım. Ben kirlenmesin diye böyle jelatinle tutuyordum bunu ama böyle size göstermek için de çıkartmış olalım. Detayları çekerken falan daha hoş olur. Bunun kumandasının üstünde dikkat ederseniz Alexa tuşu var. Üstte de mikrofon bulunuyor tabii ki. Ama bu cihazın kendi üzerinde de mikrofonlar var. Şöyle üst tarafta sekiz tane deliği göreceksiniz. Bunlar mikrofon arkadaşlar. Bununla da cihazı sesli olarak kontrol edebiliyorsunuz. Zaten şurada bir tane bildirim ledi var uzunca böyle. O Alexa çalıştığı zaman böyle mavi falan yanıyor. Ben size yine göstereceğim size. Üstte kontrol tuşları bulunuyor. Arka tarafa baktığınız zaman micro U S B portu, onun yanında kızılötesi uzatma için giriş portumuz bulunuyor. Yanında H D M I, onun yanında da güç portu var. Onun dışında da zaten herhangi bir giriş çıkış portu bulunmuyor. Yani bu cihazda normal U S B falan bekliyorsanız onları bulamazsınız. Ancak O T G ile falan kullanabilirsiniz. O T G performansı güzel. Direkt olarak zaten Ethernet de içinden çıkıyor. Bir O T G kablo alırsanız da bunu micro U S B'den kullanabilirsiniz. Yani normal U S B'ye çevirebilirsiniz. Şimdi kutu içeriğini aradan çıkarttıktan sonra isterseniz ben size bir teknik özelliklerinden bahsedeyim. Sonra da deneyimlerimizi falan konuşarak devam ederiz. Cihazın ikinci jenerasyonu olduğunu söylemiştim zaten. fireos yedi ile geliyor arkadaşlar. Android dokuz üzerine kurulu şu anda. İlerleyen zamanlarda bu tabii ki değişebilir.
Amlogic'in S dokuz yüz yirmi iki X'ini kullanıyor. Bu altı çekirdekli bir işlemci, dört tanesi iki nokta iki gigahertz'de çalışıyor, iki tanesi de bir nokta dokuz gigahertz'de çalışıyor. Grafik işlemci Mali G elli iki arkadaşlar. Üzerinde iki gigabayt D D R dört RAM bulunuyor. iki bin dört yüz megahertz'de çalışıyor. Bunun yanında on altı gigabayt depolamayla geliyor. H D R on, H D R on Plus, Dolby Vision gibi destekleri bulunuyor arkadaşlar. Bunun yanında tabii ki Dolby sesleri falan da destekliyor. Dolby Digital, Dolby Atmos falan bunları da destekliyor. Ama şunu ekleyeyim burada, A V bir kodek bulunmuyor arkadaşlar. Zaten bu chipsetten geliyor. A V bir kodek bulunmuyor. Ama şunu da söyleyeyim. Mesela Fire Stick dört K Max'ı alırsanız onda A V bir kodek var. Bu küp modelinde bulunmuyor. Belki şey diyenler olabilir. Bu daha pahalı, nasıl bunda yok da onda var diyenler olabilir ama bu iki bin on dokuz yılının cihazı, o iki bin yirmi bir yılının cihazı. O yüzden belirtelim. Bunun yanında kablosuz bağlantı olarak iki nokta dört gigahertz, beş gigahertz ve Bluetooth beşi destekliyor arkadaşlar. Zaten Ethernet hub'ı da göstermiştim. Bununla yüz megabit olarak Ethernet'e bağlanabiliyorsunuz. Ve tabii ki Widevine L bir lisansı da bulunuyor arkadaşlar. Yani Amazon Prime'dir, Netflix'tir filan bunları dört K çözünürlükte, yani yüksek çözünürlükte kullanabiliyorsunuz. Herhangi bir problem de olmuyor. Evet arkadaşlar, donanım özelliklerini söyledik. Şimdi gelelim kullanım deneyimine. Şimdi ne dedik biz size? Bu Türkiye'de resmi desteklenen bir cihaz değil dedik. O yüzden cihazı İngilizce kullanmanız gerekiyor. Ama uygulama yüklediniz. Mesela normalde YouTube bunun içinde yüklü gelmiyor. YouTube'u yüklediniz, o Türkçe çalışıyor. Ama cihazın kendi menüsü, ayarları falan İngilizce. Alexa'yı kullanırsınız sesli asistan olarak. Biz normalde ne diyoruz? Google işte kendi asistanı var, sesli asistanı. Onu Türkçe kullanıyorsun. Bunu İngilizce kullanman lazım ya da farklı bir dilde kullanman lazım. Bunlar işte çok fazla böyle Türklere uygun şeyler olmuyor arkadaşlar. Mesela bir diğer farklılık şöyle, hani diğer alacağınız cihazlardan farklı olarak bunda Google Play Store gelmiyor. Çünkü Google uygulamaları gelmiyor bunda. Sizin buna kendiniz market yüklemeniz lazım. Orada genelde Aptoide yüklüyorlar. Ya da işte Downloader üzerinden belli web siteleri var. Orada kaynaklar falan var. Onlardan yükleme yapıyorlar. O şekilde A P K falan kurma şansınız var ama birazcık uğraşacaksınız. Kendi marketi tabii ki var ama kendi marketi sınırlı. Yani istediğiniz her şeye ulaşamazsınız. Bir de cihazın içinde YouTube bile yüklü gelmiyor dedim. Mesela şöyle bir şey var. Hesabınıza bağlı olarak değişen şeyler de var. Mesela size şöyle bir örnek vereyim. Ben bu cihazı aldım. Bir yandan da Fire Stick dört K Max var. Şimdi ben bu cihazı kurdum kendi hesabımla. Çünkü ilk başta kendi Amazon hesabınızda bunu aktifleştirmeniz lazım. Birazcık Apple havası veriyor diyebilirim. Şimdi şöyle bir durum var. Bu Android temeline kurulmuş. Fireos var ama Android temeline kurulmuş ama Google'ı reddeden bir cihaz. Şimdi ben bunu aldım kendi şeyiyle, hesabımla kurdum. Girdim kendi marketine, bir baktım Netflix yok, çıkmıyor. Sonra Fire Stick dört K Max'ı taktım yine aynı hesapla, orada Netflix çıktı. Sonra ben bundan kendi hesabımı sildim. Başka bir hesabımla bunu aktif ettim. Sonra o hesabı silip diğer hesaba çevirdim. O zaman Netflix çıktı. Böyle ülkelere göre, hesaplara göre de değişik şeylerle karşılaşabiliyorsunuz. Bir de uygulamaları mesela hesaba bağlıyor. Atıyorum bunu kurdunuz bir tane hesapla, atıyorum işte kankay et gmail ile bunu kurdunuz. Değil mi? Ondan sonra başka birinin mailiyle aktif ettiniz.
Diyor ki o uygulamaya girdiğiniz zaman siz işte bu maili aktif etmediğiniz için bu mailde değil diğer mailde kullanabilirsiniz. O tarz böyle kısıtlamaları falan var. Bir diğer şey mesela A P K kurdunuz diyelim dışarıdan ya da işte ekstra market falan kuruyorsunuz dedim ya resmen desteklenmeyen. Onlardan bir uygulama kurdunuz. Bu direkt desteklemezse ikonu gözükmüyor. Hadi ikonu gözükmüyor bari isminden anlarım dersin ama ismi de yazmadığı için orada bayağı bir işiniz zorlaşıyor. Launcher'ı değiştirmeniz lazım, yani arayüzü değiştirmeniz lazım. Orada biraz uğraşmanız gerekiyor. Yani bu birazcık meraklısına bir cihaz. Peki şimdi güzel yanlarından da biraz bahsedelim isterseniz. Mesela performans olarak canavar gibi. Yani hiçbir problem yaşamıyorsunuz. Ana böyle menüde gezinirken, uygulamaların içinde kullanırken vesaire hız olarak da hani böyle ne derler akıcılık olarak da hiçbir problem yok. Çok rahat ediyorsunuz. Malzeme kalitesi muazzam. Birazcık böyle mesela altmış euroya aldıysanız şunu hissediyorsunuz zaten. Amazon birazcık kendi cihazını satmak için size daha uygun fiyata, yani zararına satmış olayını hissediyorsunuz. Yani normalde altmış euroya kimse bu kalitede bir cihazı vermez. Kumandası olsun, kendi hani diğer aksesuarları olsun vesaire hepsinin kalitesi yüksek. Zaten Amazon'un bu cihazlarında hani birazcık ömürlük havası var. Bu cihazı aldıktan sonra televizyonunda dört K ise televizyon ömrü kadar bu cihazı kullanırsın. Hatta ben sekiz K T V'm bile olsa bunu rahatlıkla kullanırım, hiç de dert etmem. Ama bunu alırken şunu bileceksin. Bu cihazı kendin özelleştirmen lazım. Mesela senin kullanımın şudur. Zırt pırt A P K yüklüyorum. Android marketten bir şeyler yüklüyorum. O zaman sıkıntı yaşarsın. Bu cihazı bir kere kuruyorsan hani ondan sonra sürekli aynı şekilde kullanıyorsan çok rahat edersin. Hiçbir problem yaşamadan, ne hızından ne kullanımından vesaire problem yaşamadan kullanırsın. Ama ilk aldığın zaman belki bir hafta falan bunu kurmaya uğraşacaksın. YouTube'u kuracaksın, Netflix'i kuracaksın, diğer işte kullandığın internet T V vesaire öyle uygulamalarını yükleyeceksin. Onları yükledikten sonra stabil bir hale getirdin ya, böyle kullanacaksın. Zaten depolamadan bahsettim. on altı gigabayt depolama var. Öyle oyun doldurayım falan şeyin olmuyor. Kendi marketindeki oyunları falan oynarsın. Sen de A P K olarak kurarsın ama çok fazla öyle oyuna yatkın bir cihaz olmaz depolamadan dolayı. Dediğim gibi ama normal kullanımda o performans falan size gayet hani keyifli bir deneyim veriyor. Dedim ya kaliteli bir cihaz, yani siz mesela Wi-Fi kalitesini falan da direkt hissediyorsunuz. Hani Wi-Fi kalitesi olarak da ne bileyim kablolu bağlantı kalitesi olarak da her bakımdan sizi tatmin ediyor. Atıyorum YouTube kullanacaksın, dört K olarak altmış F P S vesaire çok rahat çalıştırır, hiçbir problem yaşamazsın. Bir Avrupalı mesela bu eleştirilerin hiçbirisini yapmaz. Çünkü o adamın umrunda bile değil bunlar. Ama bize geldiği zaman biz biraz daha böyle online servislerin dışında kullanıyoruz. Avrupa'da alan adam diyor ki ben zaten Amazon Prime kullanıyorum, işte Alexa kullanıyorum. Zaten İngilizce konuşuyor, Almanca konuşuyor, her neyse. Hani desteklenen bir dilde konuşuyor. Hiçbir problem yaşamaz. Ama bize geldiği zaman biz direkt açtığımızda ilk önce YouTube'u ararız. YouTube yüklü görmediğin zaman bir şaşırıyorsun. Android işte marketin normal Google Play Store'u arıyorsun. Onu görmediğin zaman bir şaşırıyorsun.
Bunların hepsi için de uğraşman gerekiyor. Ben mesela kendi kullanımım için söyleyeyim. Ben cihazı aldım, kurulumunu yaptım. Kendi hesabımla dedim ya ilk Netflix çıkmadı filan. Onların hepsini ayarladım. Hani şeyi de işte hesabı değiştirdim, geri yükledim vesaire. Ondan sonra YouTube'u, Netflix'i, işte kendi televizyon uygulamamı vesaire kurdum. Ondan sonra stabil çalışmaya başladı. Bunun dışında mesela diyorum işte Avrupalılar için çok uygun diye ya da Amerikalılar için İngilizce konuşursan vesaire Alexa'nın algılaması da çok güzel, çalışması da çok güzel. Cihazın kendi akıcılığı falan da çok güzel. Hepsinden çok memnun kalırsın. Bu cihazı almadan önce şunu bileceksiniz arkadaşlar. Bu cihazda öyle çok fazla giriş çıkış portu yok. Eğer buna U S B falan takacaksanız bir tane O T G kablo alacaksınız. Onunla U S B falan takacaksınız. Kendi üzerinden gelen böyle ekipmanlarla falan ancak Ethernet'e bağlayabilirsiniz. Bluetooth üzerinden ya da kablosuz işte iki nokta dört gigahertz Wi-Fi, işte beş gigahertz Wi-Fi falan bunları kullanabilirsiniz. Bunları bilerek alacaksınız. Türkçenin desteklenmediğini bileceksiniz. Buna böyle kafanıza göre her uygulamayı kurarım ederim işini biraz kenara bırakacaksınız. Arayüzde sıkıntılar yaşayabilirsiniz. O yüzden arayüzü değiştirme konusunda uğraşmanız gerektiğini bileceksiniz. Bunları bildikten sonra ve buna göre aldıktan sonra rahat edersiniz. Diyeceksiniz ki ben bu performansı istiyorum ama bunlarla da uğraşmayı göze alıyorum. Mesela bu diğer Android Box'lardan farklı olarak ben biliyorsunuz Capture Card'da kayıt alıyorum ya, bundan mesela alamadım. H D C P koruması iyi. O yüzden buna Capture Card'ı taktığım zaman bundan görüntü alınmıyor. Bu tarz şeyleri bilip alırsan, hani kendine göre de özelleştirirsen çok memnun kalırsın. Şimdi isterseniz cihazı bir artı eksi toparlayalım arkadaşlar. Ne dedik artıları için? Performansı muazzam dedik. Hem işlemci hem grafik işlemci performansı gayet iyi. Malzeme kalitesi yüksek dedik. dört K performansı gayet iyi dedik. Bu da nedir? Netflix, Amazon Prime, Disney Plus, YouTube vesaire hepsinde dört K performansı sorunsuz, gayet akıcı bir kullanım sunuyor. Kendi arayüz performansı gayet güzel. Eğer satın alabiliyorsanız, yani o altmış euroya falan düştüğü zaman satın alabilirseniz bence fiyat olarak da gayet uygun oluyor. Bluetooth beş desteğinin avantajı olduğunu söyledik. O T G desteğiyle U S B falan bağlayabildiğinizi konuştuk ve O T G'nin güzel çalıştığını söyledik. Şimdi de biraz eksilerden bahsedelim isterseniz. Kendi içinde Google Play Store gelmiyor. Hem Alexa'yı hem de menüleri falan İngilizce kullanmanız lazım. Yani ayarları falan İngilizce olarak ya da farklı bir dilde kullanmanız lazım. Direkt olarak üzerinde hani U S B tipi A şeklinde bir U S B portu bulunmuyor. Onu söyleyebiliriz. Hani mesela optik çıkış vesaire bunları desteklemiyor. H D M I A R C üzerinden falan kullanmanız lazım. Hani sesi falan aktarmak istiyorsanız ya da kablosuz olarak aktarım yapacaksınız. Hani oyun seviyorsanız oyun performansı anlamında memnun kalırsınız ama depolama orada kısıtlayacağı için onu dikkate almanız gerekiyor. İsterseniz tabii ki bunun üzerine takacağınız bir U S B bellek, hard disk vesaire onu depolamaya ekleyebiliyorsunuz ama o çok verimli çalışmadığı için ben tavsiye etmiyorum. Bunun ve Fire Stick dört K Max için de söyleyeyim, kendi depolamaları falan çok hızlı çalışıyor, çok stabil çalışıyor. Hani onları zaten öyle bir cihazda sakatlamayın derim. Çünkü onlar hani takacağınız cihazlar falan bunların hızına erişemeyecektir. O zaman performansınız düşer.
Yani pek bir şeye yaramıyor zaten. Her şeyi oraya atamadığınız için çok keyifli olmuyor. Bir diğer olay olarak da şundan bahsedebilirim. Direkt olarak Chromecast gelmediği için bu da mesela Chromecast'i kullanmak istediğiniz zaman ben size bir yöntem göstermiştim ya, AirScreen'i falan kuruyorsun, oradan yansıtma yapıyorsun diye. O şekilde kullanmanız lazım. Miracast destekleniyor direkt ama Chromecast'i kullanmak isterseniz de o şekilde ayarlamanız gerekiyor. Ben artı ve eksi yönlerini söyledim arkadaşlar. Siz de buna göre değerlendirmenizi yaparsınız. Şimdilik benim anlatacağım her şey bu kadardı. Eğer videolarımızı beğenip kanala abone olursanız da çok sevinirim. Maddi durumunuz iyiyse de katıldan destek olabilirsiniz. Kendinize dikkat edin. Hoşça kalın.